Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu projeyi ben daha önce de çekmiştim. Şimdi proje bitme aşamasında, hatta şu an teslim edilmiş bir dairenin içerisindeyiz. Size onu göstereceğim. Şu an gördüğünüz manzarayı biz aslında böyle görüyoruz. Tabak gibi böyle e, Gümbet Koyu'na hakimiz. Burası Asarlık bölgesinde kalıyor. Yani Asarlık Koyu'na da Gümbet Koyu'na da yürüme mesafesinde olan bir yer. Daha önceden buranın biraz detaylı bir çekimini yapmıştık. Ben dilerseniz oranın linkini de size atabilirim. Veyahut da videoları geriye doğru gittiğinizde bunu rastlayabilirsiniz. Yanımızda o videoda da bulunan Neslihan Hanım bulunuyor. Nasılsınız Neslihan Hanım?
Teşekkür ederim Yusuf Bey. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Şimdi bu videoyu ilk defa izleyecek olanlar için projeyi biraz anlatalım diyorum ben. Bu tipte, şimdi burası birkaç etaptan oluşuyor aslında.
Tabii ki.
Bunu bu videoda izah edersek daha anlaşılır olur. Şu an bulunduğumuz şu aşağıdakine benzer bir bina. Burası bir otelden dönüşüm projesi ve bu şekilde olan bir etabı var. Böyle binalardan kaç tane var?
on adet var bu binalardan. üç katlılar.
Hı hı.
İçerisinde altı tane bir artı bir var. Her, her katta iki tane bir artı birimiz var.
Evet, şurada da gördüğünüz gibi hepsinin kendi ayrı müstakil girişleri var. Şurası üst kat giriş mesela. Biz aslında bir arka binada üst kattayız. Şuradan da ön tarafı size izah edeyim. Şu üst kat, orta kat, bir de zemin kat var. Zemin kat da bu binanın ön tarafında kalıyor. Zemin katların fiyatları burada acayip uygun. Bulunduğumuz seçenek de çok uygun. Yani buradan e, almak gerçekten çok mantıklı. Hani hem deniz manzarası var, hem sahile yürüme mesafesinde ve çok tutulan bir yer. E, artı içeride şimdi Neslihan Hanım da bahseder. Kiralama departmanı, spası vesaire birçok özelliği var. Evet Neslihan Hanım, şimdi bu on blok var dedik böyle.
Evet.
Bunlarda satılık kaç tane kaldı elimizde? Şimdi burada satılık seçenekleri de şöyle ben size kabataslak söyleyeyim. Bu binaların en altında bulunan bahçe katlarından seçenekler mevcut. Orta katlardan da mevcut. Fakat böyle full deniz manzaralı olanlardan elimizde az var. Şimdi bulunduğumuz blokta kalmadı. Bunun arka bloğunda iki tane var, değil mi? Bunun gibi.
Evet, C blokta.
Bir de şu blok yine deniz manzaralı güzel.
Evet.
Bir de orada var. Bu tiptekilerden, deniz manzaralı olanlardan. Orta kat ve bahçe katı seçeneklerimiz var ama, değil mi?
Aslında evet, orta katlar, bahçe katlar var, üst katlar da var. Aslında önümüzdeki G blok, onun önündeki E blok.
Hı hı.
Onların da üst katları şu anda müsait G ve E'de.
Hı hı.
E, arkamızdaki J'de de müsaitlikler var. Burası H blok, burada müsaitliğimiz yok tabii ki. Ama, e, kot farkından dolayı baktığınızda G blok ve arkamızdaki J blok manzaraya daha çok hakim.
Evet, şimdi buradan sosyal tesisi de anlatalım. Sonra burası teslim edildiği için teslim edilmiş bir daireyi de size gezdirelim. Burada su teslimi hazır aslında. Sadece peyzaj vesaire tamamlanıyor. Şu aşağıdaki bahçeler de bitmiş zaten. Şimdi size sosyal tesisi gösterelim. Burada da satılık çok az seçenek kalmış ama yine size biraz bahsedeceğiz. Evet Neslihan Hanım, sosyal tesis hakkında bize ne söyleyebilirsiniz?
Evet, şöyle, burada gördüğümüz yatay uzun olan blok, e, yine üç katlı, hatta eksi bir katı da var onun. E, dilerlerse havuza kolay ulaşım için, e, ve fiyat uygunluğu açısından.
Hı hı.
Burada şimdi ikinci ve üçüncü katlara baktığımızda full deniz manzarası görüyorlar ve Sosyal alan manzarası görüyorlar. İkinci katta sadece bir tane bir artı birimiz var. Geri kalan ikinci kattaki ve üçüncü kattaki dairelerin hepsi satıldı.
Yani şurası üçüncü kat diye düşünün. Şurası ikinci kat ve alt katlar var.
Hı hı.
Şu ikinci kat kısmında bir tane bir artı bir satılık kalan var. Alt katlarda, bahçe katlarında seçenek mevcut.
Evet.
Ee, burası ortak havuzumuz. Şurada çocuk havuzumuz bulunuyor. Şu karşısı ka- kafeterya, kafe restoran oluyor. Şu geniş alanda neler olacak?
Ee, orada şöyle güneşlenme alanları var orada.
Hı hı.
En uç noktada yine bir sosyal alana hareketlilik katması açısından, e, oturabilecekleri bir yer var. Ateş çukuru olarak planlıyoruz biz orayı. Burası hem yazın hem kışın, e, yaşamın çok olduğu bir bölge olduğu için hem yaza uygun hem kışa uygun bir sosyal alan tasarlıyoruz aslında.
Sosyal alanda başka ne aktiviteler olacak? Seçenekler, spor salonu vesaire.
Evet, şimdi şöyle burada, e, havuzumuz var, e, kafe restoranımız var. Bu bloğun altında spa, fitness, kiralama ofisi, kuaför, berber, market gibi ve, e, hizmetlerimiz bulunacak. Bir vale noktası da planlıyoruz biz özellikle yaz ayları için. Zaten yeterince otopark alanımız var bizim.
Hı hı.
Hem açık hem kapalı olarak iki adet otopark planladık biz burada. Projenin toplamda da üç tane girişi var. Dediğim gibi burada spa, fitness, kafe, restoran, dilerseniz evinize kahvaltı, akşam yemeği her şeyi de alabileceğiniz bir, e, işletme mevcut olmuş olacak.
Harika, çok güzel. Şimdi teslim olan dairemizi gezelim. İçeride koliler var, kusura bakmayın ama ben acele ettim biraz erken haberiniz olsun diye. Şu bölüm bu şekilde teslim edilecek, doğru mu?
E, bu şekilde değil aslında. Bunu bizim müşterimiz yaptırdı.
Hı hı.
E, niş alanındaki ahşabı ve burası boş bırakılıyor.
Normalde burayı boş mu bırakıyoruz?
İstedikleri gibi tasarlayabilirler. İster kendileri tasarlar, ister mimari destek alabilirler bizden ya da kendileri.
Gayet güzel.
Bizim müşterimiz bu şekilde.
Şimdi bu çekim sırasında e, projede satın aldıklarını beraber gelecek ve olmayan şeyleri söyleyelim. Bir yanlış anlaşılma olmasın.
Hı hı.
Burası teslim edilmiş bir yer olduğu için mal sahibi içine eklemeler yaptırmış.
Evet, evet. Burada biz, e, buzdolabını, ankastre seti, bulaşık makinesini, içeride de kurutmalı çamaşır makinesini hediye ediyoruz.
Çok güzel.
Burada ev sahibimizin ekstra yaptırdığı şey yukarıda gördüğünüz kahverengi dolaplar. Ekstra dolap alanı yaratmak istedi.
Hı hı.
Biz aslında sadece beyaz dolap alanını teslim ediyoruz.
Hı hı.
Yukarıya isterlerse kendileri dolap da yapabilirler, boş da bırakabilirler.
Bu spotları veriyor musunuz?
Spotları da veriyoruz aynen.
Güzel. Şu alan ve şu üstteki bölüm hariç kalan her şey proje size teslim ediyor gördüğünüz gibi.
Klimaları da biz yine hediye ediyoruz.
Viessmann marka klimamız da var. Gayet güzel.
Evet. Burada aslında herhangi bir beyaz eşya, klima, spot, gömme dolap hiçbir şey almamıza gerek kalmıyor.
Çok güzel. Şimdi bu girişteki vestiyer alanını da veriyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Gayet güzel. Bunu da bir açalım, gösterelim.
Göründüğü gibi. Şimdi burada bir ortak banyo tuvalet var. İçeride. Şurada kurutmalı gördüğünüz gibi çamaşır makinesini veriyor. Yani buraya bir sadece bir oturma grubu, yatak odası alıp gidebilirsiniz. Geri kalan her şeyi vermiş oluyorlar size.
Sadece televizyonu vermiyoruz.
Evet. Şimdi burası da bir oda. Burası bir bir artı bir zaten. Mal sahibi buraya, yeni mal sahibi yatak, şu arkadaki bölüm, şuradaki e, dolabı kendi yaptırmış. Bunu da kendi getirmiş.
Ama gömme dolap var.
Şu gömme dolap proje size teslim ediyor. Gördüğünüz gibi. Yeterli mi? bir artı bir için gayet yeterli. Burayı oturumdan çok kiralama için de düşünebilirsiniz. Gerçekten kiralama inanılmaz talep görecek bir noktada. Çünkü hem denize çok yakın hem deniz manzarası var. Projenin içerisinde birçok imkan var. Sanki bir otel e, suite'i almış gibisiniz. Burada da bir ufak kendine ait balkonu var. Bu bütün hepsinde var mı bu tiptekilerin?
E, iki tip balkonumuz var.
Hı hı.
Bazı balkonlar bu şekilde daha e, küçük olarak kalıyor.
Hı.
Bazıları da L şeklinde dönüp öndeki balkonla birleşiyor.
Öndeki balkonla birleşiyor. Daha da büyük olanları da var. Gördüğünüz gibi. Yani bu balkonu bile gayet güzel.
Evet, buradan bile deniz manzarasını görebiliyoruz.
Evet, bu video ile biz size projenin genel hatlarını aslında anlatmış olduk. Burada tabii ki içeride çok fazla seçenek var. Ee, beni aradığınızda buradaki seçenekler hakkında bilgiler alabilirsiniz. Hem fiyatlar hem kalan daire seçenekleri. Proje hakkında detaylar, konumu gibi. Ee, geldiğinizde de ziyaretlerinizi bekleriz. Gayet memnun kalacağınız bir yer. Fiyat olarak şunu iddia ediyorum. Bu özelliklerde Bodrum'da başka bir yer yok. Yani deniz manzarası, sahil, merkeziyet, atmosfer, plaj, yani yok yok burada ve fiyat inanılmaz iyi.
Evet, bir plaj anlaşmamız da olacak bizim zaten sezonda.
Fiyatı size söylediğimde burayı bilenler için gerçekten inanılmaz olduğunu anlayacaklar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir de bir ekleme yapayım.
Buyurun.
Ee, burada bir artı birleri anlattık biz ama burada iki artı bir, üç artı bir ve dubleks seçeneklerimiz de var.
Evet.
Ee, eğer bir artı bir yetmeyecek olursa o şekilde sunumlarda yapabiliyoruz.
Evet, güzel bir ekleme yapmış oldunuz. Ee, yüksek adette oda sayısına ihtiyacı olan müşteriler bu konuda buradan destek alabilirler. Evet, demin şuradan konuşuyorduk. Şimdi parmağımla gösterdiğim yerdeyiz. Burası ortak alana bakan bir seçenek. Burada bir tane bir artı bir mevcut. Ama geri kalanların hepsi satılmış durumda. Böyle bayağı geniş güzel bir deniz manzarası mevcut. Bütün koyu görüyor. Şu yukarıda yel değirmenlerini görüyorsunuz. Orası turistik bir yer. Oradan buraya bakılıyor. Evet. Yandan da şu demin gösterdiğim binaların yapısını görmüş oluyorsunuz. Gayet güzel. Evet, şimdi konuşmaya diğer tarafta devam edebiliriz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalımda buna benzer birçok video var. Ee, geriye dönüp videolar bölümünde izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Çanı açarsanız eğer yeni çektiğim videolar anında haberiniz olur. Görüşmek dileğiyle.